Kapından seni. Selam. Merhabalar. Kayıta başlamışız. Bekle, görüntümü de açayım. Merhabalar, ben Onur. Bugün ee, etiket topaç oynayacağız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu videoya eğer on, bak çok fazla bir şey istemiyorum. on like gelirse devamını atarız bu serinin. Ama ben hafif oynamış olabilirim yani. C G ile başlayacağım, modifiye edilmiş. Hadi bakalım. İyi seyirler size. Hmm, bakayım ben bir başka bir oyun varsa onu oynayacağız. Bunu oynayamayacağız. Bu simülatör oynayalım arkadaşlar. Ya da Marş oynayalım. Bu oyun çok güzel, ben çok beğeniyorum. Ondan beğeni gelirse, valla ben bu oyunu hiç bilmem, oynamadım. Öyle rastgele şey yapacağım işte, gezeceğim, tozacağım. Devam. Bir dakika, bir dakika bekleyebilir misiniz? Ben geliyorum da. Şey, ım, lavaboya gidiyorum. Bir dakikaya geliyorum. Bir dakika. Başka oyundan başladım ben. Belki ayarlayacağım için. Brawl Stars oynayalım biz ya. Brawl Stars. Brawl Stars. Olmuyor. Bir dakikaya geliyorum hemen. Bir, bir dakikacık.
Bir bile bakalım oyuna girdik. Arkadaşlar şimdi hmm, biraz YouTube'a bakalım, hadi bakalım.
Kerem Aktürkoğlu için iki yüz milyon euro olursa şaşırmayın demiştim. Tamam, belki birazcık abartmış olabilirim ama Manchester United'dan ona mükemmel bir teklif var. Siz videoyu beğenirken hadi gelin ben de size anlatayım. Fichajes'in haberine göre Manchester United Kerem Aktürkoğlu için Benfica'ya tam kırk milyon euro teklif etmeye hazırlanıyor. Kerem eğer Manchester United'a giderse bence kariyerini mahveder. Umarım böyle bir hata yapmaz. Benfica'nın da Kerem'i altmış milyondan aşağı satacağını düşünmüyorum. Ha, bu arada eğer olur da satış gerçekleşirse Galatasaray'da yüzde on pay alacak. Siz Kerem'in yerinde olsanız Manchester United'a gider miydiniz? Kerem Aktürkoğlu için
Abi kere ara gaz verebilir miyim? Benzinin litresi elli lira olmuş. Anam sana ara gaz mı verdi?
Kral ya. <laughs> Benzin litresi elli lira olmuş diye. Haklı adam.
Abi kere ara gaz verebilir miyim? Benzinin litresi elli lira olmuş. Anam sana ara gaz mı verdi?
Kral ya. <laughs> Benzin litresi elli lira olmuş diye. Haklı adam.
Abi kere ara...
Vampir, vampir.
Hanımefendi oraya park ettiniz ama ceza yazmak zorundayım size ya.
Bu seferlik göz ardı etseniz olmaz mı?
Hanımefendi öyle bir şey yok. Ben devlet memuruyum. Göz ardı falan edemem.
Ama biz güzel kızlara ceza yazmadığınızı duyduk.
Evet, güzel kızlardan ceza almıyoruz. Bu sizin cezanız, buyurun. Hanımefendi oraya park ettiniz ama ceza yazmak zorundayım size ya.
Bu seferlik göz ardı etseniz olmaz mı?
Hanımefendi öyle bir şey yok. Ben devlet memuruyum. Göz ardı falan edemem.
Ama biz güzel kız...
Abi maç başlıyor, seni bekliyorlar ha.
Hemen geliyorum kardeşim. Samet, sen şu çayı alsana oğlum.
Ver abi. Abi tekmelikler?
Sekmelikleri unuttuk. Rıdvan! Ben abi. Rıdvan gel buraya bakayım. Rıdvan verdim abi. Bantlı oğlum bir ya. Samet yardım et oğlum, yardım et oğlum. Ver abi ver. Sok şunu, sok. Abi oldu mu? Biraz daha, biraz daha Rıdvan, biraz daha oğlum. Abi bitti, tamam tamam.
Abi bu koku ne ya?
Bengal sür. Samet bu iptal oğlum, al bandı. Vur Samet, beyaza da vur Samet.
Abi bu nasıl bacak? Bantla bantla bitmiyor.
Oğlum amatöre yıllarımızı verdik. Tamam tamam. Bunu buradan kaldırın oğlum.
Abi çoraplar yırtık.
Oğlum ne yırtığı? Kaslar sığmıyor o yüzden.
Of. Abi maç başlıyor, seni bekliyorlar ha.
Bu adamın neden asansörün her katına bastığını...
Bir adamın üç tane sevgilisi varmış ve biriyle evlenmeye karar vermiş fakat hangisiyle evlenmesi gerektiğini bilmiyormuş. Bir müddet sonra Temel'in yanına gidip ne yapması gerektiğini sormuş. Temel adama her bir kadına bin dolar vermesini ve bir ay beklemesini, sonra kadınlara parayı ne yaptıklarını sormasını istemiş. Adam Temel'in dediğini yapmış ve bir ay sonra Temel'in yanına gidip anlatmış. Birinci sevgilim tüm parayla yatırım yapmış, parayı katlamış. İkincisi bana hediyeler almış. Sonuncusu da bütün parayla estetik operasyon geçirmiş, orasını burasını yaptırmış der ve Temel'e kiminle evlenmesi gerektiğini sorar. Temel ise birinci sevgilinden parayı al, ikinci sevgilinin hediyesini üçüncüye ver ve üçüncüyle evlen demiş. Bir adamın üç tane sevgilisi varmış.
Bu Amerikalı dahi çocuk öyle bir buluş buldu ki bu
Bazen mal gibi kaldığın küçük çaplı...
Oğlum bırak şu tableti elinden. Bu yeni nesil niye böyle hep eline tablet var? Az dışarı çık. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Oğlum ödevlerini yap. Ya bir şey olmaz, gidip geleyim. Ödev. Ya yaparım. Ya bu nesil niye böyle ya? Ödevini yap. Oğlum git ekmek al gel. Okuldan geldim şimdi ödevini. Sana ne diyorsam onu yap, cevap verme. Nasıl bir nesil geliyor arkadan ya? Oğlum bırak şu tableti elinden. Bu yeni nesil niye böyle hep eline tablet var? Az dışarı çık. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Oğlum ödevlerini yap. Ya bir şey olmaz, gidip geleyim. Ödev. Ya yaparım. Ya bu nesil niye böyle ya? Ödevini yap. Oğlum git ekmek al gel. Okuldan geldim şimdi ödevini. Sana ne diyorsam onu yap, cevap verme.
Lionel Messi korktuğu için kırk milyon dolar harcadı. Messi'nin kimsenin bilmediği bir fobisi vardı ve bu durum onu çok rahatsız ediyordu. Messi'nin kardeşi ve babası araba kazasında ölmüştü. Bu durum Messi'de anksiyete oluşturmuştu. Ne zaman normal bir arabaya binse amaksofobia denen bir bu... Puh. Ne zaman normal bir arabaya binse amaksofobia denen bu durumu yaşıyordu ve korkuyordu. Sürekli seyahat etmesi gerektiğinden bu durumu aşmalıydı. Dünyanın en pahalı araba markalarını araştırdı. Bunlara ekstra güvenlik önlemleri ekletti. Messi'nin garajı hiçbir sporcunun sahip olmadığı kadar özel ve değerli arabalarla doldu. Ve bunların değeri kırk milyon dolar. Ve bu yüzden Lionel Messi korktuğu için kırk milyon dolar harcadı.
Balkonumuza güvercin girdi. Balkon aslında kapalı. Aa!
Bu adam büyük bir hata yaptı ve start verilmeden yarışa başladı. Ama aslında bir sorun vardı ve bu sorun da sporcudan kaynaklı değildi. İlk bakışta insanlar adamın bir hata yaparak parkura erken başladığını düşünse de aslında bu adam dünyanın en iyi hassas kulaklarına sahip olabilir. Dinlediğiniz gibi görevli aslında startı veriyor ama silahta oluşan sorun nedeniyle patlama olmuyor. Ancak bu genç adam tetiğe basıldığını duyduğu için bir anda fırlıyor. İşte bu yüzden. Bu
Pingüinos me la van a mascar. Kawasaki. Gago.
Greco y Estri.
Hayatının en kötü gününü geçiren bu adam dünya şampiyonasını kazanmaya çok yakındı. yedi yüz metre daha koşmayı başarsaydı birinci olup altın madalyayı kazanacaktı. Tam yarışı bıraktığı esnada arkasından koşan abisi onu omuzlayıp pes etmesine izin vermedi. Bu esnada ne yazık ki üçüncü sıradaki rakibi onları geçerek birinciliğe yerleşti. Abisiyle birlikte bitiş çizgisine kadar alkışlar eşliğinde yavaş yavaş koştu. Altın madalyayı kazanmayı başaramadı fakat centilmenlik ve dayanışma açısından binlerce insanın kalbini kazandı. Hayatının en kötü gününü geçiren bu adam.
Her sabah erkenden kalkıp işe giden, seni ve ailenin mutlu olması için çalışan, sizlere güzel şeyler satın alan, sizi mutlu eden, bunun için kendini feda eden kişi kimdir? Tabii ki babalarımız. Bu videoyu baban için beğen.
Selam, bugün artık rüyalarıma giren o dev kruvasanı yemeye gidiyorum. Şu kruvasanı yiyebilmeniz için üç gün önceden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Anca hazırlanıyor herhalde. Yanında dev bir kahveyle beraber fiyatı üç bin beş yüz lira gibi bir şey, umarım değer. Önden dört litrelik kahvemiz geldi. Kruvasanla bu masaya sığamayacağımız için bizi farklı bir masaya aldılar. Ve ben artık tadıma başlıyorum. Kahve içmesi çok zordu. İçerken sürekli üzerime döküp durdum ama kruvasan Allah'ım. Sonunda kavuştuk diyorum. Artık bunsuz güne başlayamam. Selam, bugün artık rüyalarıma
Merhaba arkadaşlar, ben Sinem. Beni
Bu adam bir anda sahaya atladı ancak amacını görünce şok olacaksınız. Adam sahaya girdikten sonra futbolculara doğru koşarken bir anda yere düştü ve görevliler müdahale etti. Yerden kalkamıyordu çünkü çok kötü sakatlanmıştı. Adama yardım etmek için sağlık ekipleri geldi ve kız arkadaşını çağırdılar. Yanına sevgilisi geldi ve adamın iyi olup olmadığını kontrol etmek istedi. Ancak adamın amacı çok farklıymış. Adam ayağa kalktı, diz çöktü ve evlenme teklifi etti. Tüm taraftarlar bu adama destek verdi. Bu adam bir anda sahaya atladı ancak
Evcil atların tırnaklarının düzenli olarak kesilmesi gerekirken neden hiç kesilme ihtiyacı yok? Atların tırnakları tıpkı bizim tırnaklarımız gibi uzamaya devam ediyor. Fakat vahşi atlar yiyecek ve su aramak için engebeli arazilerde birkaç mil yol kat edebiliyor. Bu da tırnaklarını doğal olarak aşındırıyor ve olması gereken uzunlukta tutuyor. Ancak evcil atlar çok fazla uzun yol yürümeyip çimen gibi daha yumuşak yüzeylerde koşturuyor. Bu yüzden tırnakları çok uzamadan önce her iki üç haftada bir kesilmeleri gerekir. Aksi takdirde kötü tırnak bakımı bacaklarını giderek zayıflatır. Hatta tırnaklarının kopmasına neden olabilir. Bu da atlar için resmen işkence. Evcil atların tırnak
Ronaldo'dan Messi'ye çok ağır cevap. Real Madrid Barcelona maçında doksan artı üçüncü dakikada Messi attığı golle bütün Madrid'in ışıklarını söndürmüştü. Bu gol resmen Madrid oyuncuları yıkmıştı. Messi de formasını çıkartıp Madrid taraftarına göstermişti ve ben buradayım demişti. Ardından Süper Kupa maçında bu iki dev tekrar karşı karşıya geldi. Skor bir bir iken Ronaldo Madrid'i öne geçiren golü attı. Ardından Messi'ye cevap olarak eğer formanı çıkaracaksan içlik giymeyeceksin dedi. Ronaldo'dan Messi'ye çok ağır cevap. Real Madrid Barcelona maçında doksan artı üçüncü dakikada Messi attığı golle bütün Madrid'in ışıklarını söndürmüştü. Bu gol resmen Madrid oyuncuları yıkmıştı.
Bu işçiler maaşlarını alamayınca yaptıkları her şeyi tek tek kırmaya başladılar. Ofisin sahibi alt kattaydı ve bir şeylerin ters gittiğini fark edince hızla üst kata koştu. Bu sırada işçiler yerleştirdikleri tüm cam parçalarını kırmaya devam etti. Aylarca ücret almadan çalışan işçiler paralarını istediklerinde işveren para vermeyeceğini söyledi. İşçilerin de artık canına tak etmişti. Mekanın sahibi oraya vardığında çoğu işçi kaçmıştı bile. Sizce doğru şey mi yaptılar yoksa yanlış mı? Bu işçiler maaşlarını alamayınca
Pardon, bakabilir misiniz? Korkmayın. Bir şey soracağım sadece de. Ben şimdi gasp etmeye yeni başladım da. Üzerinize böyle herhangi böyle bir şey verseniz de ben sizi böyle gasp etmişim gibi saysak olur mu?
Poşetleri versen.
Yani Sonra geri mi vereyim ben size bunları?
Yok hayır, sizin kaçmanız lazım.
Ha, alıp kaçtan mı lazım bunları?
Evet.
Gasp böyle mi edilir?
Evet.
Ha böyle kibarca söylenmez mi?
Hayır.
Kaçayım mı o zaman?
Kaçmanız lazım.
O zaman kaçıyorum. Pardon, bakabilir misiniz? Korkmayın. Bir şey soracağım sadece de. Ben şimdi gasp
Bu Çinli adam inanılmaz bir yeteneğe sahip. Kendini öyle titizlikle boyuyor ki çevre
Az önce Ronaldo'nun büyük kızına neden Eva adını koyduğunu öğrendi ve krala bir kez daha hayran oldu. Doğum için hastaneye gittiği sırada aynı hastanede çaresizce ağlayan bir babaya neden ağladığını sormuş. Baba ise yedi yaşındaki kızının kalp hastası olduğunu ve öleceğini söyledi. Çünkü adamın parası tedavi ücretine yetmiyor. Bunu duyan Ronaldo bütün masrafları ödeyip yedi yaşındaki Eva'nın hayatını kurtardı ve olaydan etkilenip kendi kızına da aynı ismi koydu. Az önce Ronaldo...
Nasıl kurtarış hocam? Samet, acilen süsleme sanatını öğrenmen lazım.
Süsleme sanatı nereden çıktı hocam?
Öğrenmek ister misin?
Evet.
Gel. Peki, karşıdan kafana doğru top geldi. Nasıl tutarsın?
Normal alırım hocam. Ne oldu hocam?
Normal alacaksan git kulübede al. Oğlum atlayacaksın, atlayacaksın.
Atlayacağım, tamam.
Hadi. Evet, işte bu, işte bu Samet be.
Oldu mu?
Oldu, Oldu, oldu.
yes.
Diyelim ki ayağının dibine top geldi oğlum. Nasıl kurtaracaksın?
Risk almadan.
Samet, riski alacaksın oğlum. Herkesi inandıracaksın burada. Herkesi inandıracaksın.
Tamam.
Yap. Yap şovunu. Bu.
Hiç babanıza hediye aldınız mı?
Ona yakın tişört aldım.
Ne aldın en son?
Aldım çorap.
Hayır.
Neden?
Fırsatım olmadı. Durumumuz fazla iyi değil.
Peki şu anda babana alacağım bütün şeyler bedava olsa?
Saat almak isterdim.
O zaman gel babana bir saat seçelim seninle.
Tamam, param yok ki.
Tamam, bugün bizdensin ya.
Ciddi misiniz abi?
Evet, gel. Buradan seni bir saatçiye götüreceğim. Orada istediğin herhangi bir tane saati alabilirsin ücretsiz sana.
Vallahi heyecanlandım abi. Çok süper oldu. Abi şu çok güzel, bence bundan alalım.
Tamam. Kral, o son kaç para olur?
Evet, son Alo.
Efendim.
Baba acil gelmen lazım, beni dövecekler.
Oğlum kim dövecekmiş? Söyle, neredesin sen şimdi?
Baba ben sana konum atıyorum, hemen atıyorum şimdi sana.
Ben geliyorum hemen.
Ne oldu, hayır? Baba sana hediye aldım.
Oğlum ne diyorsun? Şu eşek, sen benimle oyun mu oynuyorsun lan? Bunun için çağırdım beni.
Evet.
Yavrum benim, koçum benim. Böyle şeyler yapmana gerek yok. Yüreğine sağlık.
Merhabalar.
Merhabalar. Siz de varsınız.
Evet, biz de varız.
Biraz kalbimi indirdiniz ama <laughs> sıkıntı yok.
Hiç babanıza hediye aldınız mı?
Bu videoya göre Kanada doları su geçirmiyor, yırtılmıyor ve buruşmuyor.
Başınız sağ olsun, nasıl oldu bu? Sağ ol. Çok sigara içiyordu. Sigaradan? Ha yok. Bir gün sigarayı bırakmaya karar verdi. Sonra sigara aldığı bütün parayı köşe atıp biriktirmeye başladı. on yılın sonunda güzel bir araba aldı. Sonra o arabayla gitti, kaza yaptı, öldü. Başınız sağ olsun, nasıl oldu bu? Sağ ol. Çok sigara içiyordu. Sigaradan? Ha yok. Bir gün sigarayı bırakmaya karar verdi. Sonra sigara aldığı bütün parayı köşe atıp biriktirmeye başladı. on yılın sonunda güzel bir araba aldı. Sonra o arabayla gitti, kaza yaptı, öldü. Başınız sağ olsun, nasıl oldu?
I turned my smartphone.
Only hackers can type this.
Bu çocuk kazayla doğdu ancak şu anda dünyanın en büyük yıldızı oldu. Cristiano Ronaldo bugün hayatta olmaması gerekiyordu. Annesi ona hamile kaldığını öğrendiğinde aldırmak için doktora gitti çünkü başka bir çocuğa bakacak parası yoktu. Fakat ne yazık ki doktor kürtaj yapamadı çünkü yeterli parası yoktu. Bebekten kurtulmak için farklı yollara karar vermişti. Alkol ve farklı yollar denemiş. Ancak yaptığı onca şeye rağmen Cristiano Ronaldo doğdu ve gerisi mükemmel bir tarih. Bu çocuk kazayla doğdu ancak şu anda
Are you still struggling with the fact?
Benzema'ya sana göre en iyi forvet kim sorusu soruyorlar. Benzema ise sadece Ronaldo diyor. Hangi Ronaldo diye sorulduğunda ise Brezilyalı olan cevabını veriyor. Bunun üzerine Cristiano Ronaldo kendisine sorulan Mbappe mi Benzema mı sorusuna Mbappe cevabını vererek intikamını alıyor.
Benzema o Mbappe? Mbappe.
Benim istediğim ne biliyor musunuz? Tam olarak böyle bir Converse.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Bastı, çalımını vurdu.
Gol! Aşkım sen seviniyor musun?
Sevindim.
Böyle mi seviniyorsun? Bağırsana gol diye.
Gol be! Yes!
Hayır, hayır bak. Gol diye bağıracaksın.
Gol!
Hayır olmuyor. Mutlu bir haber almışsın gibi, en sevdiğin markadan indirim haberi almışsın gibi bağıracaksın.
Yes be! Gol be! Yes!
Tamam tamam tamam.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Bastı, çalımını vurdu.
You can blow candles with it, blow out lighter. Now this is great for a party trick, but this is also useful if you want to push out water from the speaker.
¿Se mojó tu celular? Expulsa el agua de los parlantes así de fácil. Te vas para la App Store o para la Play
Store y vas a descargar esta aplicación, Clearwave.
Cuando la instales le das clic acá y el celular empieza a hacer unos sonidos. Lo recomendable según la aplicación es poner el celular boca abajo. Los sonidos a alto volumen y alta frecuencia.
Bu makine yüzücüler için bir koşu bandı sayılabilir. Çünkü sizi daha hızlı yüzmeye zorlar. Aksi takdirde yeterli performans sergilenmezse canlı canlı yer. Suyun farklı frekanslarda nasıl aktığını görüyorsun. Olimpiyat sporcuları için birebir. Yoruluncaya dek yüzmek zorunludur ve bu alet olabildiğince güvenli çalışır. Suyun hızını kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Bir şey diyeceğim anne.
Fakat fiyatı çok yüksek. Finalde yüzücünün bu aleti kullandıktan sonraki performansını görebilirsiniz. Bu makine yüzücüler için bir koşu bandı sayılabilir. Çünkü sizi daha hızlı yüzmeye zorlar. Aksi takdirde yeterli performans sergilenmezse canlı canlı yer. Suyun farklı frekanslarda nasıl aktığını görüyorsun. Olimpiyat sporcuları için birebir. Yoruluncaya dek yüzmek zorunludur ve bu alet
Tövbeler olsun ulan, bu İspanya'da nasıl bir hayat var böyle? Arda Güler'e ahlaksız teklif yapıldı. Her zamanki gibi hayranlarıyla buluşan Arda Güler tam kadın taraftarın formasını imzalarken arkadan bir erkek "Do you fuck me" diyor.
Thank you.
Arda'nın tepkisine mi gülsem yoksa reddetmeden önce başını kaldırıp bakmasına mı bilemedim. Aynı şeyi Lehman'a söylese şu an teklifi yapan kişi hapishanedeydi. Biz erkekler taciz edince maksimum şu tepki oluşuyor. Tövbeler olsun ulan, bu İspanya'da nasıl bir hayat var böyle? Arda Güler'e ahlaksız teklif yapıldı. Her zamanki gibi hayranlarıyla buluşan Arda Güler tam kadın taraftarın formasını imzalarken arkadan bir erkek "Do you fuck me" diyor.
Thank you.
Arda'nın tepkisine mi gülsem yoksa reddetmeden önce başını kaldırıp bakmasına mı bilemedim. Aynı şeyi Lehman'a söylese şu an teklifi yapan kişi hapishanedeydi. Biz erkekler taciz edince maksimum şu tepki oluşuyor. Tövbeler olsun ulan, bu İspanya'da nasıl bir hayat var böyle? Arda Güler'e ahlaksız teklif yapıldı. Her zamanki gibi hayranlarıyla buluşan Arda Güler tam
Bu öğrenci sınıftaki herkesin sırasından silgi tozlarını toplayıp bunlardan sıfır yeni bir silgi oluşturdu ve kırtasiyeden daha ucuza satıp paraya para demedi. Kendisi ilk olarak topladığı silgi tozlarını blenderdan geçirdikten sonra yapıştırıcı ile güzel hepsini karıştırıyor. Bütün silgi tozlarının hepsinin birbirine yapıştığından emin olduktan sonra kendisi üç boyutlu yazıcıdan bir silgi kalıbı basıp silgi tozlarını
Arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çünkü yirmi dakika oldu. Hadi size görüşürüz. Kapanmayın. Hadi.